Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rainbow serisinin 10. bölümüyle karşınızdayız. Yanımda YBS var. Hoş geldin YBS.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar şimdi Unranked gireceğiz. Şimdi derecesiz açalım. Arkadaşlar bu arada YBS her hoş bulduk dediğinde sesini bilerek velet gibi çıkarıyor. Aslında yani öyle çıkarmıyor sesi.
Ne?
Aslında sesi öyle değil de işte bilerek inceltiyor.
Onu bu arada gerçekten de yapmıyorum.
Ama şu anda rahat olun. Sesin.
Ay kulak ay şey düşüyordu. Konsol. Ses çıkmış olabilir sorry. Kanka neresi? Bence Gökdelen.
Eğlence parkını da yaparlar ya. Ya da aynen.
Evet az önce orada oynadık. Kafe gitmesin. Kafe çok güzel. Gökdelen'i hiç sevmiyorum. Evet.
Sonra da bilerek gökdelene verdim ki şey diye.
Şomazlığını
O eğlensin diğeri gelsin diye.
kanka ne banlayak? Bence ben en büyük banlanmasını istediğim şey.
Kanka Montaigne.
Evet.
Sinir bozucu karakter ya.
Aga be. Oğlum ya. Bizim takım çok değişik bir şey ban verdi. Belki onu kullanırdık abi yani. Bu arada sesim kanka.
Efendim?
Sesim çok ince geliyor olabilir.
Blitz banları.
Bilir. Oynardım, güzel karakter.
Şimdi.
Bak Clash banlıyorlar. Şu mavi başlım Clash. Bak onu banlamıyorlarsa
Aga %100 Clash, %100 Clash. Kaveriyor bunları.
gel Melis'i banlayak. Çok sinir bozucu karakter bence.
Neden?
Dok.
Bu arada ben neden Melis'i veriyorum? Özellikle çok sinir bozucu.
Kanka Dok da can basıyor ama.
Bir de çok ses çıkartıyor.
Dok'un da şey yani çok fazla yardım oluyor takımına.
Evet ama biz dog falan kullanırız. Ne kullanmamı istiyorsun?
Tamam. Kanka ne alayım ben, Dok alayım. Bak çünkü bayağı yardım ediyor takıma.
Okey, yardım ya, ben bunu zırhım full olacak o zaman.
Bu ne lan?
O zaman smoke alayım.
Arkadaşlar bu arada abone olup ve like atmayı unutmayın. Videomuz bitmedi bu arada arkadaşlar. Sadece videoda istedim. İşte bu videoya kaç like gelsin? Bak 1 falan deme, adam gibi söyle. 4 falan de yani o civarda.
5.
5 tamam. Arkadaşlar 5 like yapın. <laughs> 5 like ne ya? Millet 30 arkadaşlar şimdi like sayısı isteyen bir tane YouTuber söyleyeceğim. Bence bundan yani şey yapmam. Telif yemem bence. Arkadaşlar 32.500 like istiyorlar hatta böyle ipucu vereyim işte izlediğim YouTuber'lardan falan. İsmini söyleyeyim mi?
Şurayı açabilir misin? C4'ün falan varsa.
C4'üm yok kanka. C4'üm nasıl olsun, iyi misin kanka? İyi misin kanka, sen kafana vurayım mı?
Oğlum çok iyi yere kamera saklamış. Ya kolay bulunur.
Bak. Ya abi dronlardan nefret ediyorum ya. Ya mesela çekil kafana vuracağım şimdi göreceksin he.
Yo benim kafama gelseydi. Dur bir yerinde dur. Ya o benim kafama gelseydi.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Ama gerçekten öyle durmuyor musun Smoke?
Evet. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Bir şey mi var kardeşim? Mevzu mu var? Ne oluyor sana aga? Aga ne oluyor sana aga?
Aga mı? Buradan geliyorlar.
Nereden? Sen neredesin?
Mute ve bak buradayım. 5 işareti.
Biz bilmiyorum.
Adamı gördüm.
Kanka senin ismin neden yazmıyor lan?
Kill.
Ha şuradasın. Allah ne oluyor lan? Ayak sesleri geliyor hayvan gibi. Kanka ben öldüm hissettim bak. Benim 6. isim kuvvetlidir kanka. Ben öldüm. Ben öldüm hissettim. Ben uyuyacağım abi. Ben uyuyacağım. Şöyle de Fortnite oynayayım. Aa. Hasar yedim lan.
Kendine can bas.
Ama düşman varsa da neden full hasar vermedi ki? Bir tane vurup kaçtı. Hadi. Kanka oradalar oradalar oradalar. Bak şuradalar. Hayır. Hayır kör oldum. Ya oradan nasıl vuruyorsun devenin nalı ya. Kanka Valkyrie var karşı takımda galiba. Valkyrie bizim takımdaymış ya. Valkyrie bizden karıştı.
Kanka önüme geldi, önüme geldi. Yukarıdan zıpladı da. Gördün mü onu?
Hayır. O sırada tam Valkyrie'ye dönmüştüm. Ama şu anda izliyorum seni. Arkadaşlar bu arada yorumlarda başka hangi oyunlar oynayabiliriz veya şu an çektiğim videolardan daha çok hangisinin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
One friendly operator remaining.
Aa bu ne oğlum?
Ne?
All friendlies were eliminated. Mission failed.
Evet kanka videoda lanet var zaten. Niye sinirleniyorsun ki kanka? Ben ne zaman Rainbow'da bir video çeksem hemen yeniliyoruz. Neden yani
Kanka bu arada 4 kill aldım orada. Ben de çok güzel iş yaptım. Bak benim yanıma geliyorsun. Kitchen, mutfak. Eko'yu alıyorum. İşi bitiriyorum. Bak sen benim arkamı kollayan karakterler alabilirsin.
4 kişi. Öyle bir karakter yok ki.
Evet yok. Aslında var da ama sende yok.
Ne?
Mesela dur adını unuttum ben.
Kanka biri çıkmış. Bizden biri çıkmış. Banlanacak.
Evet.
Oğlum ya. Derecesiz giriyoruz adamlar çıkmasın diye. O derecesizde de çıkıyorlar IQ.
Ay, kart takımdan çıktı. Oh,
Oo.
Protect the bomb.
canıma değsin. Çok kötü insanım.
Ha tamam, karşı takımdan çıkmıyor. Tamam eşitiz şu anda değil mi? Aynen şu anda eşitiz. Kanka acıktım lan, acıktım.
Ben direkt kanka dronlarımı saklıyorum güzel güzel.
Acıktım, yanıma gel kanka.
Twitch var, Twitch var, Twitch var.
Tamam sakin ol.
Bu arada kanka bu silahı hiç sevmiyorum ama kullanmak zorundayım.
Kanka bir yanıma gelsene.
Oh.
Gel kanka sen de ye, gel. Köfte var. Aa pırasa, köfte, kafa.
Dronları sence güzel söylemiş miyim?
Down to 10 seconds.
Bilmiyorum.
Baksana.
Yemese gel yemek ye kanka, yemek.
5 seconds.
Kanka.
Ha.
Amerikalılarda. Ya şuradan birazcık yemek alabilir miyim anne? Türklerde. Yemek lan yemek.
Yemek, yemek.
Yemek, yemek. Hiç reinforce falan atmıyoruz abi ya. Bu ne? Takım ne?
Kanka ben yemek yiyorum, bana ne? Tepsiyi kırdım kanka.
Yemeğini de başlatma.
<laughs> Selamünaleyküm.
Aha ikimiz kaldık.
Buradalar, buradalar, buradalar.
Şurada bir tane adam ölmüş ama çok güzel ölmüş.
YBS gel, burada adam var.
Tamam ben
Eş, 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 üç.
Friendly, last operator standing.
Adam var diyorum, sen neredesin?
o evi görmedin, o evi görmedin. O evi görmedin. Oğlum ben ne yapayım ya takım?
Mission failure.
Ama gerçekten ben ne yapayım sence? Evet. Kanka.
Ne?
Neresi?
Kanka en alttaki yer nere bilmiyorum ama. Ya da boş ver, en üstteki yer. Zaten yerleri bilmiyorum ki, sallıyorum en üstteki yer, en alttaki yer.
<laughs>
<laughs> Çok mu komik? Çok mu komik?
Onun bak. Takım zaten ben taşıyorum. Tüm killer bende. Tek kapkan kill almış.
Secure the area. Keep the bombs protected.
O da yanlışlıkla almıştır yani.
<laughs> Benim iki kilim mi var lan? Yok, sıfırmış.
Sıfır.
Ha, o ölme galiba. En pingin solundaki. Bu ne lan? Oo, kafama düştü.
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Ben buraya pusacağım ya.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Uhu, tipe bak lan.
Bak C4 taktiği yapayım mı?
Bak şimdi. Oo.
10 seconds to
Bak
Bak adama
insertion.
burada bir C4 var.
göz şimdi.
5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb.
Kırılın lan. Kırılın lan.
Get ready to engage.
Ya da sen orada mısın?
Evet.
Kanka gel, burada adam var galiba. Oha, vuramıyor lan. Şunları bir kıralım da.
Bak benim bir tane merdivende şeyim var. Kameram var. Ona bak. Eğer oradan adam geçerse bana söyle.
Tamam.
Senin kameran.
Bir kişi sildim.
Kanka şurada bir adam var. Senin kameradan gördüm.
Oğlum ne yapıyorsun? Ya oğlum ya ben böyle takımla oynamıyorum.
Oynama.
Kapatın ya.
Pes edilsin mi? Kim pes etmeyi açtı lan?
Bizim takım galiba ölmek istiyor tamamen.
Harbiden ha. Lan zaten karşı takımdan 2 kişi kalmış zaten.
Oğlum pes edin.
2 vs 2 kazanırız belki. Oo kafiyeli oldu lan.
Bir tanesi kalkanlı operatör.
2 vs 2 kazanırız.
O yüzden Nehir çok işe yarayacak. Kapkan trabini yedi. Bir 30 canı falan vardır. Ama hiç güvenme kendine. Çünkü
Şu adam mı lan? Aa orada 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 orada. Lan hayır ya. Abi kalkanlı operatör olun önce sizde ya. Yeter.
dünyada en sinir bozucu şey kalkanlı operatörler değil mi?
Evet. Dünyadaki değil, Rainbow'daki. Öldürürüm lan böyle.
Op 4, last stop standing.
Kalkanına sıçtığımının seni. Bir kişi kaldı. Ben dedim pes etmeyelim diye alırız belki diye. De zaten daha almadık. Ben
Düşünsene çeviriyormuşum.
lan
Boş ver kanka.
damn bro. Hop can basıyorsun.
One friendly.
<laughs> Can basar basmaz öldürdüm.
Kanka kendine bas, kendine bas.
Kanka 85 zaten.
Yine de kanka yüzün üzerine çıksın ki.
Lan silah değiştir. Oh. Neredesin?
15 seconds.
Lan.
Bombayı kurmaya gidecek.
10 seconds left.
Kanka zamanı oyna, zamanı oyna.
Ne yapabilirim?
5 seconds remaining.
Hiçbir şey yapma, sadece eğil.
Time limit expired.
Uhu! Ağla! Ağla! <laughs>
Zamanı cici yaptık. İşte bak ben bu böyle takım seviyorum ya.
Bak gördün mü?
Sanki.
Peseti açıyor adam bir de ya. Allah'ım yarabbim, bizde pes etmek yoktur.
Bak ben nehir giriyorum abi.
Aa.
Hatta bak gıcıklığına Noel pazarı gireceğim.
Tamam olsun.
Ve sniper alacağım.
Ya da dur ben şey alacağım ya. Termite Sledge alayım.
Kanka.
<gasps> İmha cihazı. Onu kim bıraktı lan?
Reis. Eş rushlar. Rush.
Ha, Noel pazarında sen mi varsın?
Noel gelebilir ama senin Noel.
Noel'de sen mi varsın?
Evet.
Ya oğlum gelemedim.
Kanka drone'dayken yuvarlığa bas. Oradan şeye gel.
Tamam tamam.
Noel'e gel.
Use your drone to locate a bomb.
Located the bomb. Noel pazarı.
Bu arada arkadaşlar, biz şeyde oynuyoruz, PC'de, PlayStation 4'te.
Aynen. Arkadaşlar bu arada Rainbow'da veya Fortnite'da gelecek varsa ismini yorumlara yazsın.
Yine
İstek atarız, o da katılsın.
başka oyunlar da gelebilir.
Yani aslında başka oyun yok da oynadığımız Rainbow'la Fortnite arkadaşlar.
Söylesin bize. Evet. Genel oynadığımız şeyler piyasadaki.
Klasiktir. Aynen.
Your drone has found a bomb.
Zaten bunlar piyasada ünlü olan şeyler yani günlük falan.
Oh.
Özellikle de Fortnite.
Insertion in 10 seconds.
Ah.
Uy, buraya saklanılır mı lan?
Çıkamıyorum ya.
Oha, buraya saklanılıyor.
5 seconds.
YBS bayağı iyi yere sakladım bu arada ben.
Ben de bayağı yere saklayacağım da saklayamıyorum.
Location and defuse it.
Bak bak, fake atacağım.
Ben seninkine bakacağım.
You must recover the defuser.
Fake atacağım, hop. Gördün mü, bak bomba var. Bırakır mıyım?
Kanka. <laughs> Sniper olduğum için zorlanabilirim.
Öyle fake atarım işte adamı.
Ama uzaktan keseceğim.
Bu Sledge'in özel gücünün sınırsız olması çok iyi.
Spam kill denesin lan bana.
Aslında sınırsız değil. Ama bayağı fazla vuruyor. Bayağı fazla şey var. Haklı. Bak. Lan ben neden çıkamıyorum? Kırılmayan lamba yapmış Konami. Selamünaleyküm. Sen ne yapıyorsun burada? <gasps> Allah, adamın üstüne atladım. Kanka yanlışlıkla düştüm var ya, adamın üstüne atladım. <laughs> Adam orada. Kaç. Kaç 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 kaç.
Sinir oldum ya.
No longer in your possession.
Sinir oldum.
Her tarafım adam dolu lan. Orada Mozi var.
Friendly, last operator standing.
Diğer tarafta bilmem ne var.
All friendly has been eliminated.
Oyundan ayrıldı lan adam. Adam oyundan ayrıldı.
Nasıl oyundan mı ayrıldı?
Evet. Ama karşı takımdan biriyiz galiba, bilmiyorum.
Kanka 4 4 4 3 alabiliriz.
4 400 müyüz?
Alabiliriz. Alabiliriz.
Nerede?
4'te bitiyor.
10 3 kişi kalmışız.
Belki 3 yapıp alabiliriz.
3 kişi kalmışız. Karşı takım da öyle.
Zaten 3 kişiydik ki.
3 kişi değil mi?
Ya takım çok kötü ya.
Uy. Ya mesela hangi karakteri alayım? Söyle, sen söyle.
Kanka ben motel alacağım.
Tamam, ben ne alayım? Ben ne alayım? Ben ne alayım? Ne bileyim.
Sledge sledge. Arkamda oynarsın.
Tamam.
Oğlum çok iyi ya. Ben bunu çok seviyorum.
Hoppa, fake attım, gördün mü? Bırakıp geri alayım ben cihazını. Oğlum böyle fake atarlar.
Need to use your drone to locate a bomb.
Neyse boş yapma. Hadi aşağı bu.
Kanka ben çay yapacaktım da.
Kanka birazcık.
Onu unutmuşum.
Bu ne lan, burada mermi izleri var. Aa ben bir miyim lan?
Drone has located a bomb.
Üçmüşüm.
Moca hayır. Drone'umu çalma ama. Ben drone'umu çok seviyorum.
Ama be. Boş yapma. Beni izle kanka. Muzi adam sen gel lan. Nerede lan Muzi?
Oo, burada beni göremiyor. Baksana.
Insertion in 10 seconds.
Lan!
Gördü en son saniye.
5 seconds before insertion.
Karşı takımda Rook var bu arada.
Be advised your drone has located a bomb. You've located a bomb.
Yeleğini gördüm.
Make your way to its location and defuse it.
Yeleği var.
Ben de onu görüyorum.
Ya ne boş yapıyorsun? Located the bomb. Artık paranı kırırım ha.
Belki adam seviyordur boş yapmayı. Bombayla birlikte.
Aynen öyle.
Montagne olduğum için yani çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tek arkalanmamam yeterlidir. Eş çok ses çıkartıyor ama. Buradaki drone eşin galiba.
Montaigne sen misin?
Evet.
Evet.
Oh.
4 last
İki kişi kaldı.
Atlıyorum.
Bir kişi kaldı.
Atladım. Aa, bir kişi mi kaldı lan karşı takımdan?
Bombayı kursana buraya hemen.
Diğerlerinin internete gitti galiba. Kanka ben oraya nasıl ineceğim ya? Siz neredesiniz?
Zamanı kaybedeceğiz ha.
Geliyorum. Koruyun orayı. Kuruyorum buraya ben bombayı. Gel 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 gel. Kanka koru beni. B'ye kuruyorum. O ne lan? <laughs> Ayak var lan.
Protected at all costs.
Ne? Eş gel.
Kanka ben sadece koruyacağım yeter o.
Down to one friendly.
Öldün mü lan?
Ya oğlum. Adam bir bir kaldı ya. Ya sana bir şey söylemek
<laughs>
The defuser has been destroyed.
Kanka sen bana şey mi çekiyorsun? Rol mü yapıyorsun lan?
Oğlum hayır lan, ben ne yapayım, ben ne yapayım?
RP yapıyor bu çocuk bana.
<laughs> Tek başına. Tek başına lan. Tek başına adam, tek başına. Oğlum bu ne?
Ben bunu YouTube'a koydurturum.
<laughs> Oğlum bu adam ne? Tek başına hepimizi aldı bir de. Şeyde de tek gözüküyor. Bu ne lan? Troll mü yapıyorsun oğlum?
Sana bir şey söyleyeceğim de videodan sonra.
Aa, bu ne ya? Adam tek başına aldı. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzda da bu kadar cinnet geçirdik. Bu kadar sinir bozucuydu. Adam tek başıma hepimizi aldı. Ne yapalım arkadaşlar? <laughs> Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın.
Böyle videolar gelsin ben oyun. Evet.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.